Sanatçılara telefon açtım. Dedim ki yani nedir bu mesele? Ya dediler ki sektörde hakikaten sürekli ekranda olmak, reklam filmlerinde oynamak, dizilerde, filmlerde oynamak istiyorsanız bir yerde yolunuzun Ayşe Barım'la kesişmesi gerekiyor. Sizin Ayşe Barım'la çalışmayı istemeniz değil, Ayşe Barım'ın sizinle çalışmayı istemesi gerekiyor. Sektörde o kadar güçlü ki düşünebiliyor musunuz? Menajerler normalde ne yapar? Oyuncuların tıpkı futbolda olduğu gibi oyuncuların, futbolcuların peşinde koşarlar değil mi? Derler ki benimle çalış, benimle çalış, sen çok iyisin. Bu da tam tersi. Oyuncular Ayşe Barım'ın peşinden koşuyor. Benimle de çalış. Niye? Çünkü bir yerde oyuna gidecek, bir yerde sahne alacaksan, bir dizide, filmde oynayacaksan, bir reklamda oynayacaksan, ya cebine 3-5 kuruş para girecekse bunun yolunun en kestirmesinin Ayşe Barım'dan geçtiğini biliyorlar. Ve sektördeki yanlışlıkların ciddi bir bölümünün Ayşe Barım'dan kaynaklandığını söylüyorlar. Konuştuğum çok sayıda oyuncu söylüyor bunu. Ama aynı oyuncular diyor ki Gezi Parkı ne alaka kardeşim? Ya Gezi Parkı ne alaka? Yani bir tane menajerle devlet mi ortadan kalkar diye soranlar bile var. Şimdi bakın dün Ayşe Barım gözaltına alındı. Ayşe Barım gözaltına alındıktan sonra daha önce ifadeye çağrılanları bir köşeye koyalım. Yani Nedim abi gibi, Nedim Saban gibi çok sevdiğim insanlar ifadeye çağrıldı ama böyle bir şey yok dediler. Ama mesela Ayşe Barım'la birlikte gözaltına alınmayan ama ifadeye çağrılan bazı isimler var dün. Kim bunlar? Mesela Halit Ergenç. Halit Ergenç işte hani Süleyman diye Türkiye'nin bildiği isim aslında. Halit Ergenç ve Rıza Kocaoğlu yakın zamanda Netflix'te bir dizide oynadılar. Hatırlarsınız, Adsız Aşıklar olması lazım. Ben sevdim de diziyi. Güzel de bir diziydi. Sonra Halit Ergenç dışında Mehmet Günsür yine Netflix'te 2024 yılında dizide oynamış yanlış hatırlamıyorsam. Nejat İşler'in yine biliyorsunuz işte bir meraklı bir adamın bilmem kaç günüm, işte sinirli bir adamın kaç günü, 10 günü falan diye bir seri filmde oynamıştı Nejat İşler. Bu arada bakın bu insanlar ifadeye çağrıldılar. Tanık sıfatıyla ifadeye çağrıldılar. Bu arada ilginç bir şey oldu. Rekabet Kurumu da Netflix, Disney, Blue TV ve Gain gibi dijital platformların Türkiye'deki ofislerine baskın yaptı. Baskın demeyeyim de hani denetlemeye gittiler ve oradaki birçok dijital materyale el koydular. Yani bir anda Gezi soruşturması adı altında Ayşe Barım meselesi devam ediyor. Sektörün sıkıntılı olduğu bir durum. Ama bir yandan da tekelleşme soruşturması ya da tekelleşme mevzusu da giriyor. Ama belli ki bu tekelleşme mevzusu yargı eliyle gitmeyeceği için bu defa Gezi üzerinden götürüp iki aşamalı bir plan devreye sokulmuş. Bunlardan ilki şu. Bir, Ayşe Barım'ı çek sistemden. Ayşe Barım'ı yani klasik tabirle polislerin kullandığı tabirle alalım arkadaşı tabiriyle Ayşe Barım'ı sistemden çek. Orada bir sistemde boşluk oluşsun.